Adamın lastiklerini çalmışlar.
Numarası da yok.
Örnek Mahallesi, Esenyurt.
Lastikleri çalana kadar düşündüm.
Konteyneri görüyor musun? Konteynerde şerefsizler büyük kutuyu açtı. Para doğru geldiler.
Dün gece saat 1 sularında aracımı gördüğünüz yere park ettim. Sabah 7.30-8 gibi geldiğimde aracımın dört teker üzerine taşlarla kaldırılıp 18 inç alaşımlı jantlarla beraber, sıfır lastiklerle beraber çalındığını gördüm. Ya yazık, günah. Yani emek ediyorsunuz, çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Gece işten geliyorsunuz gecenin bir saatinde. Buraya bırakıyorsunuz aracınızı. Sabah geldiğinizde karşılaştığınız manzara bu. Ya bu kadar ucuz mu emek? Bilmiyorum. Yani Allah yedirmesin diyeyim, ne diyeyim. Ya şu anda ya lastikler zaten hani sıfır diyebiliriz. Araç 2020 model, bir yıllık falan. Lastiklerin toplam tutarı 4-5 bin lira kadar. Jantların da tanesi 2,5-3 bin lira şu anda en uygunları diyeyim. Yani bir 15 bin lira kadar bir zararım var şu anda. Ayrıca işte bu aracın tabii ki bu işlemler yapılırken sen ben gibi davranmıyorlar. Zaten aracın altlarında da işte marşpellerinde de bükülmeler mevcut. Taşın bir tanesini aracın altına koymuşlar. Yani zarar 15 binde değil, yani sadece lastiğimin şeyi 15. Lifte kalkınca artık detayını göreceğiz. Fazlası var ama can sıkması bile yetiyor. Maddi zarar zaten var. Bunun uğraşı var. Benim annem engelli. Bu araç onun rahatı için kullandığımız ettiğimiz bir araç. Onun eli ayağı yani bu araç. Yani buradan sesleniyorum. Duyan eden varsa, gören, bu işi yapan. Yani bu işi yaptığınız aracın sahibi engelli. Bu kadın zar zor yürüyen bir kadın. Ve el ayağı bu araba. Elini ayağını siz bugün kırmış oldunuz. Ne diyeyim? Üzgünüz. Yani Rabbim kimseye yaşatmasın.
Duymadık ya.
Pazar sokağında oturduğum için hep sürekli bırakıyordum arabayı.
Buraya mı bırakıyorsun?
Sürekli bırakıyordum.
Dün arabamızı buraya park ettik. Sabah geldik, arabamız bu durumda. Dört lastik ve jantlar çalınmış. Ne diyeyim yani, diyecek bir şey yok yani.
Polis geldi mi?
Polis geldi, gördüğünüz gibi tutanak tuttu. Parmak izi aldı. Bu tek değil yani, bu bölgede 4-5 tane arabada da aynı şekilde çalınma olayı olmuş. Yapacak bir şey yok yani.